Çok güzel bir sergi e, kurulumuyla e, karşılaştım. Gerçekten çok canlı, çok güzel eserler, yine sizin bütün karakteristik özelliklerinizi yansıtan, üslubunuzu yansıtan eserler.
Evet.
E, bu sergiden kısaca biraz bahsedebilir misiniz?
Serginin nasıl oluşu, oluş fikriyle ilgili tabii birkaç şeyler söylemek isterim. Bu sergi bir defa bir benim retrospektif tadında bir sergi. Retrospektif sergi diyemeyiz çünkü retrospektif sergi daha kapsamlı, daha dokümante edilmiş e, sergilerden oluşan bir kavram. Fakat biz e, işte küçük bir retrospektif tadı versin diye hemen hemen e, sanat yaşamımın her dönem, dönemine dair birkaç e, küçük karakteristik eserleri de bir araya getirerek e, aslında hedeflediğim desen ve eskiz sergime tuvallerimin e, destek olmasını istedim. Aslında bunun tersi olur. Genellikle tuval ya da işte ne bileyim daha çok e, büyük boyutlu işlere desenler eşlik ederler. Burada bunun tam tersini göstermek istedim. Bu fikir e, çok uzun yıllardır bende, yani kafamda benim tırmalayan bir fikir. Yani bugünün fikri değil. Yıllarca ben yapt, ben bir defa şöyle anlatayım kendimi. Klasik bir yöntemle, yani yaratım prosesi çok klasik olan bir sanatçı çalışma şeyim var. Ne derler? Tekniğim var. Ben bir defa yani Da Vinci nasıl çalışıyorsa o yöntemle çalışıyorum. Yani önce bir fikir oluşuyor. O fikrin bir sanat eserine dönüşebilmesi için o süzgeçten geçiyor. Sonra onlar desen, hep bunu sıkça söylüyorum, fikrin ol halidir.
Evet.
Yeryüzüne iniş halidir. Yani o desen e, e, kalemle bir o fikrin yeryüzüne inme halidir. Ve ben bu anı çok önemsiyorum.